Dostum hoş geldin. Bugün senin için Steam Deck'te Division 1 oyununu oynayacağız. Bu oyun seri olarak benim çok hoşuma giden bir oyun. Üçüncüsünü de bekliyorum açıkçası. Üçüncüsü gelse de 900 saat oynasam. Yani bayağı sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Öncelikli olarak bir options ayarlarımıza bir girelim. Bir grafikli ayarlarımıza bir bakın. Bak her şeyi low'a çekmişim. Çünkü zaten bu oyun görsel açıdan cihazı da zorlayan bir oyun. O yüzden her şey low'da. 800p'deyiz. 60 Hz açık. Motion Blur. Var mı? Motion Blur değilmiş bu. Ve pencereli modda açıyorum. Bunun sebebini bir videoda anlatacağım. Bunun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Şu anda bu oyun yapılan bazı ayarlar sonucunda 60 FPS'i sabit veriyordu. Bakalım tekrardan aynı şekilde 60 FPS sabit alabilecek miyim? Çünkü en son yapmış olduğum ayarlarla veriyordu. Tabiri caizse 59'a bile düşmüyordu. Bakalım inşallah bizi yanıltmaz. Şu an 60'a geldik. Tamam, şöyle bir kamerayı sağa sola yukarı aşağı çevireyim. Küçük bir 58 gördük ama o zaten anlıktı. Yani şöyle bir oyuna bakacak olursak haritamız var mı?
Calling all units. We have rioters overrunning the precinct.
Haritamız var. Zaten bu görevdeymişiz.
Agent, we just got a distress call from one of the local police precincts we set up as a distribution hub.
Gidelim bir görev yapalım.
They're being attacked by rioters. Getting word they're planning on trading hostages for drugs. You need to get in there, eliminate the threat to the precinct, and free any hostages.
Bu elemanları kaçıncıya ben öldüreceğim ya?
Agent, get that precinct back under control.
Görev bitmeden çıktığım için büyük olsa gerek.
If that precinct goes, we lose Brooklyn.
Ya bu oyun 900 saat oynanır mı bilmem ama bence zevkli ya. Hani 900 saat oynamam da ben zevk alıyorum. Yani bana şey hissini veriyor. Gelişme hissini veriyor bu oyun. Silahlarda falan böyle çatışma hissi de güzel. Ekiple çok güzel oynanacak bir oyun. Yani birkaç tane arkadaşınız varsa eğer, yani ben oynamanızı tavsiye ederim. Ben daha çok ölme ölme ölme, çok ölüyorum bu aralar. Yani ben daha çok Division 2'yi öneririm. Bu bence o daha güzel bir oyun. Yani buradaki Division 1'deki eksiklikleri giderip
Brooklyn Dispatch, this is Division Command. We've got an agent incoming to assist at the 84th, but all entrances are blockaded.
açıkçası daha güzel yaptıklarını düşünüyorum.
Division, that's the best news I've had all month. Try the parking garage in the back. Got that, Agent? That's your in. Go get him.
Birazcık daha gidelim. Bir bomba atalım bakalım. İşe yaramadı bile.
Warning. Additional incoming hostiles detected.
Şurada hala var sanki. Oha. Aa! Öldük la. Ya abi bu oyunda ben ölüyorum ya. Ölmemem lazım. 900 saat oynamasak bile bir geçmişimiz var yani.
Dispatch, this is Division Command. We've got an agent coming to the 84th, but all entrances are blockaded.
Bir kez daha deneyeceğim.
Division, that's the best news I've had all month. Try the parking garage in the back. Got that, Agent? That's your in. Go get him.
Of, içinde patladı. Aimlock bu arada fena kilitlenmiyor. Güzel. Yani en azından
Additional hostiles incoming.
adamı bayağı etkiliyor. Bak şu az önce beni öldürmüştü. Ay ay ay. Öyle, hayır hayır, çıkma güzel kardeşim. Çıkma. Bitti mi?
Warning. Incoming hostiles detected.
Oğlum gelme üzerime. Kamikaze misin sen ya? Doğru ya, ben burada sürekli görevi bırakıyordum. Ondan kaynak. Neyse gene bırakacağım. Dostlar, Division gördüğünüz gibi çok akıcı olan bir oyun. Yani al bu cihazı, yükle oyunu, 900 saat oyna. Arkadaşlarım varsa daha zevkli olur. Bu videolukta bu kadar da. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Güzel kardeşim benim.